Merhaba arkadaşlar. Bugün Harikalar Diyarı'na geldik gezmek için. Sizlerle burayı paylaşacağız. Ankara'nın gezilecek yerlerinden çok güzel bir yer. Güz gülleri açmış arkadaşlar. Kasım ayındayız. Güller çok güzel açmış. Mis gibi kokuyor.
Bakın şurada heykeller var.
Çocuklarınızla gelip gezeceğiniz, vakit geçireceğiniz çok güzel bir yer arkadaşlar. Karga güzel yeşil çimleri bulmuş.
Ben böyle yavaş. Dede gördüm yaptım.
Hadi gidelim.
Gülüver görüküyor. Masal Adası'na gideceğiz şimdi.
Sincan Harikalar Diyarı, yani Ankara'nın en güzel çocuk kahramanları ve Türk kahramanlarının olmuş olduğu parka geldik. Şu anda Cengiz Han'ın surlar üzerindeki atla olan heykelini görüyoruz. Torunlarımla buraya gezmeye geldik. Çocuk kahramanlarını şimdi hep beraber gezerek göreceğiz. Aha Daltonlar. Evet, Daltonlar.
Masal Adası'na giriyoruz.
Bak Daltonlar orada. Evet. Evet, Boğaç var. Bak Boğaç.
Tek tek göstereceğim şimdi size hepsini.
Yani güzel, istersen gezelim. Hadi bak. Şeyi de alabilirsin. Hadi. Dur, bir dakika, bir dakika. Şurayı çeker misin sen? Çek. Çek kızım. Bir dakika. Hadi. O masal kahramanlarımızdan kızım Alaaddin bu. Tamam. Heh, orada uçuyorsun şu anda. Erdem sen de otur işte bu tarafa.
Dokunma hiçbir şeye. Oldu mu Sareciğim?
Şu tarafa otur. Evet. Tamam peki ay dede.
Benimle deniz kızı konuşuyor.
Tamam gel şimdi bak burada. Bak gel burada ne var?
Aa, Tarkan.
Bak.
Kurt yanında da.
Şu anda Türk kahramanlarından gene Karaoğlan meşhur Tarkan kurduyla beraber kale üzerinde Köroğlu atıyla Boğaçan boğasıyla beraber boğuşuyor. Bunlar da Türk kahramanlarımız. Gel oğlum gel. Gel, gel. Boğaçan var burada bak. Erdem. Bak burada Boğaçan var. Boğasıyla boğuşuyor. Ya gördün mü? Bak boğası. Anladın mı? Boğasıyla boğuşuyor. Ya. Ama işte güçlü olduğunu göstermek için. Ya bak orada da kurt var bak. Yukarıda da kurt var bak. Tarkan'la kurt. Görüyor musun? Ya. Bunlar kaktüsler. Bak gel. Gel bu da Red Kit'in atı Düldül. Tamam mı? Evet, atı Düldül. Bunlar da Dalton kardeşler. Bunlar da Dalton kardeşler. Nerede? Sen gördün mü Dalton kardeşleri? Evet, gel. Gel paşam.
Dede ben de Dalton kardeş oldum bak.
Evet işte. Dur, dur. Onlar ya. Gel. Bak bu da Nasrettin Hoca göle maya çalıyor.
Dede
Gel. Bak gel gel. Sırayla gel. Heh. Evet. Erdem bak. Nasrettin Hoca göle maya çalıyor.
yanına geçebilir miyim dede?
Gel. Gel tabii yanına geçebilirsin. Gel. Gel ya gel korkma.
Ben
Aa.
yoğurdu suya döküyor.
Evet bak Nasrettin Hoca'nın sakalları da var Erdem. Evet oğlum.
Aa,
Evet Nasrettin Hoca göle ne yapıyor? Yoğurt mayalıyor. Sormuşlar niye mayalıyorsun demişler. Ya tutarsa demişler. Değil mi?
maya döküyor.
Evet yoğurt döküyor, maya döküyor. Gel. Bak bu da Nasrettin Hoca'ya soru soran kişiler. Ya hoca ne yapıyorsun diye sormuşlar ya. Evet bak gel. Nasrettin Hoca bak burada da eşeğe ters binmiş. Görüyor musun? Bak gel. Gel oğlum bak. Bak burada Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş. <laughs> Sen de bilecek misin? Peki gel. Aa bu kim? Aha. Sare o kim? Keloğlan. O da şu kim? Şu bak karşısındaki.
Annesi.
Annesi değil mi?
Aa, burada evi.
Evet. Anne, Erdem bu ne oğlum?
Aa, dede bu da evi.
Eşek bu.
Dedeciğim bu da evi.
Ya. Evet. A, I, A, I yapıyor. Kulağını elle oğlum ha. Bak o da mö.
Ha?
Mö.
Aa, çuval dede.
İnek. Evet sen git bakayım bak ineğin yanında bak ineğe bir bak.
Dede.
Aha mö'ye bakın mö'ye. Bir bak.
Dedeciğim süt sağabilir miyim?
Hı. Sağabilirsin tabii. Hadi sağa bakayım.
Aa,
<laughs> Oldu.
aa, yaprak sesi
Erdem sağsındır. Aha. <laughs> Bak süt.
Keloğlan'ın annesi.
Ana süt mü geldi?
Gidelim. Süt geldi.
Mö. Bu da Tenten'in köpeği. Bak şu Tenten. Tamam mı? Ya. Evet o da köpeği Tenten. Evet. Oo. Tazmanya. Tazmanya canavarları.
Aa, dede.
Ha? Deniz kızı evet. O kimdi?
Gel dede.
Kimdi o? Temel Reis.
Ah, dedesi seni çağırıyor, git.
Hadi yanına gidelim.
Evet. O dokunmadan.
Dokunmayın.
Bak o Temel Reis. Bak bu. Erdem.
Deniz.
Erdem bak bu Temel Reis bak. Ispanak yemiş, kolları güçlenmiş. Sen de yapabilirsin.
Sare, Safinaz'ı gördün mü?
Dede baloncuk dünyası.
Gel bak bu Temel Reis oğlum.
Anneanne deniz kızı çok güzel görünüyor.
Evet.
Evet kızım. Safinaz'ı gördün mü Sare?
Ne?
Aha Safinaz burada bak.
Safinaz'ı.
İşte Safinaz'ı gel tutun biraz. Bak bu da Safinaz, Temel Reis'in karısı. Ya. Bunları sana hep izlettirelim oldu mu? Bu Temel Reis'i izlemeni isterim. Bak Temel Reis Erdem. Bu da Safinaz. Hadi. Evet. Hadi gel. Bak bunlar da bak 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 bak.
Ay küçük domuzcuk.
Kedicikler. Evet. Bak bu da Tarzan'ın arkadaşları.
Ay.
Ormandaki arkadaşları. Tamam mı? Bak bu fil.
Ay.
Sare. Sare. Bak bu fil, arslan, kaplan. Aa burada kim varmış?
Ne?
Ha. Bu ilk.
Aa, dişi.
<laughs> Neymiş oğlum?
Ay, dişi, dişi.
Evet oğlum.
Bizim gibi bir aile daha gelmiş.
Bak Tom ve Jerry var orada. Tom ve Jerry. Sare. Bak Tom ve Jerry var. Bak kedi.
Gördüm.
Hı.
Dede bak.
Bak burada da var ördek kardeş. Evet.
Bu ne?
Hı?
Bu ne? Baba köpek.
Köpekler bunlar da. Erdem'e bilir misin sen?
Dediğim köpek seslerini ne çıkardılar? Ben de bineceğim.
Anneanne. Çek.
Çık. Anneciğim burada mı duralım? Tamam, babaya gideceğiz. Yürü.
Gel Deniz, buradayım gel.
Hacivat'la Karagöz.
Hadi gel. Aslanım. Bak bu da Tarzan. Ormanların kralı Tarzan.
Gel dede bir gel. Allah. Dede bir gel.
Efendim geliyorum.
Taş devri.
Evet.
Bakın büyük dinozor.
Bak tırtılı gördünüz mü tırtılı?
Gelin.
Heh.
Yine o bir kaydırak. Bir bebek.
Hadi kaydırağa binin madem. Heh. Bunlar kim? Evet, bunlar kimdi bunlar? Fred Çakmaktaş. Barbie karısı. Değil mi? Bu da evet Barbie.
Barbie.
Öbürü de Fred Çakmaktaş. Git sen de sarıl ona.
Dede sarılıyor mu?
Koş sen de sarıl tabii. Sarılın. Ya. Bak bu da bebekleri.
Ona çok özledim.
Heh.
O da bebekleri mi?
Evet. Fred Çakmaktaş'ın bebeği. Çakıltaş. İsmi Çakıl. Evet. Evet ayağı da var oğlum.
Bu ne?
Evet.
Bu ne? Dede bu ne?
Bu da Fred Çakmaktaş'ın arkadaşları. Aile komşuları. Ne?
Evi açıkmış.
Evet.
Girebilirsin evinin içerisine.
Bak evine gir otur bak oradan.
Erdem sen de girebilirsin.
Evine bakabilirsin.
Yıkığı yoktur o zaman.
Yoktur, yıkığı yoktur. Girebilirsin.
Gel Erdem sen de buraya gir.
Aa. Ha. Dede evinin içinde sandalye var.
Gördün mü? Sandalye mi varmış?
Oturmaları için sandalye koymuşlar.
Evet.
Hey.
Sare şunu da ben gideyim alayım kardeşim.
Sare Güliver'i gördün mü?
Bak şura neymiş oraya bir bak.
Bak uzun boylu, bak kocaman bir adam var orada Sare. Gördün mü? Parkın her yerinden görüküyor bu Güliver.
Gel bak. Hadi gel. Oo. Bak gel gel bak Sare burada neler var. Bak neler var.
Ördek, ördek de var, ördek. Aha bak pensen de var. Bak o şey Tom ve Jerry. Evet Tom, <laughs> o farecik. <laughs> O da Tom, Tom. Bak bunu izlemeni çok isterim. Bu onu yakalamak istiyor, yakalayamıyor ya. Kızıyor fareye. <laughs>
Dede.
Evet oğlum. Bu da Tom bak Erdem. Bu Tom.
Dede Süpermen.
O Superman evet. Görüyor musun? Bak şu da masal kahramanı bak. Sırtında taş taşıyor görüyor musun? Evet ya. Hadi yiyin şekerlerinizi. Açalım mı? Dur.
Ay açar.
Açamadım tabii işte. Onun için dedim ya. Açıyorum. Ha böyle azar azar içinden al. Ha.
Ama ben buradan
Tamam.
Şu sihirbaz mı acaba?
Tamam yavrum. Merak etme. Ya şöyle naylon da tutsana.
Önünde kazan var, elinde de sopası.
Ha.
Dede
Sihirbaz mı?
Asterix.
nasıl açacağım?
Ha, açık işte kızım alsana buradan işte. Şuradan çekip alıyorsun.
Dede öyle istemiyorum.
Dur ver bırak ver. Ver ver.
Anam.
Dağılır da onun için dedim yavrucuğum. Dağılır işte bu böyle. Onun için torbanın içinde dursun. Tamam mı dedim. Bak abi çıkarıyorum sapını torbadan ye.
Tamam.
Al da torbadan ye. Hadi ye. Bu sopaları da atmayalım, oyuncak yaparsınız.
Yani bu at arabası, bu adam, bu da eş, bu da atları, uçan atları. Bu iki ata binmiş, birinde ip var, birinde ip yok gerçekten. Ama gerçek hareket etmiyorlar, gördüğünüz gibi donmuşlar. Heykelleri var sadece. Dede, baba dede. Çektin mi?
Güzel ya. Bahçeyi yapalım burada.
Dede istiyorum.
Bahçede yapalım işte.
Ama zaten bir şey yok.
Salkım söğütler yaprakları sararmaya başlamış. Tren Harikalar Diyarı'nın etrafını dolanıyor. Ama insanlar olmadığı için bugün de hafta içi çok az insan var. Çekmişler kenara, normalde sürekli çalışıyor. Sonbahar meyveleri.
Bak burası gölü. Görüldüğü gibi Harikalar Diyarı'nın göl kapasitesi çok yüksek ve gerçekten çok büyük. Gençlik Parkı'ndan dahi büyük bir havuza sahip. Yazın çok güzel su bisikletlerine binilebilecek bir yer burası. Şu anda sonbahar mevsimi de ayrı bir güzelliği var tabii.
Parkın sol tarafında görüldüğü gibi amfiteyatro salonları var ve spor tesisleri. İleride tam karşıda gördüğümüz konik olan yerin hemen yan tarafı metro geçişi, metro istasyonu. Gerçekten ulaşımı da çok kolay olan bir yer.
Anneannem sende.
Ağzını yerim lan. Hayır, hayır.
Tamam dur dedi. Tamam tamam dedi.
Köprünün dışına çıkalım, bir daha gelelim.
Efendim?
Anneanne bay bay.
Bay bay. Sizi. Ben de sizi özleyeceğim kuzum.
O elinde tutuyor bak dedim. Tutuyor. Ver onu ben tutayım. Ver ben tutayım. Ver ver. İnme inme bak dedim. Neden resmini çekeyim.
Daha fazla.
Yanından taksiler geçiyor.
Anne buraya.
Yok canım.
Burası küçük ya.
Ya,
Çok.